Evet, ben neyde oynamak istiyorum şu an? HDR'da oynamak istiyorum değil mi? Renkli de HDR'da oynamak istiyorum. Bir de burada oynamak istiyorum bu şekilde. Şunu kaydedelim abi. Lobiye dön. Burada da aynı şekilde renkli HDR. Tamam. Burada bir sıkıntı yok gibi. Şimdi ne yapıyorduk abi? Buradan ayarlara giriyorduk. Buradan çıkış yap diyorduk. Çıkış yap. Okey. Bundan sonra burada tamir ete tıklıyoruz. Olağan tamiri kaldırıp varsayılan ayarları uygula diyoruz. Bakalım olacak mı? Sonra PUBG Mobile'e giriyoruz abi. Bunu yaptığımda bu arada normalde lobi ekranında 84-85 FPS falan veriyor ama oyuna girdiğim zaman tekrardan 60'a düşüyordu. Bunu bir kabul et diyoruz. Şuradan login Facebook diyoruz. Sonra buradan çarpıya tıklıyoruz. Yetki reddedildi diyor. Buradan iki kere basıp çıkıyoruz abi. Tekrar PUBG Mobile'e giriyoruz. Bakalım olacak mı? Hadi bakalım. Tabi burada giriş yapmak falan gerekiyor çünkü abi Twitter'dan giriş yapıyoruz. Ben daha önceden yapmıştım zaten. Nereden yapıyorsanız, Twitter'dan mı giriyorsunuz, Facebook'tan mı bilmiyorum da. Şu oyun müzik sesinden nefret eden bir tek ben değilim herhalde ya. Gerçekten. Evet. Şu anda lobide 90 FPS'i alıyoruz gibi. Okey. Öncelikle şu lanet müziği kısalım. O Allah'ım sana şükür olsun ya Rabbim. Tamam. HDR oldu şu anda. HDR oldu ama şey oldu mu? Önemli olan. Oyuna girdiğim zaman 90 FPS oldu mu?
Girelim bakalım. İnşallah düşmezsin 60'a. Hadi bakalım. 2'ye düştü, 1'e düştü, 0'a eksiye düşerse bilgisayar patlayabilir. 3'e çıktı, 15'e çıktı, 14'e çıktı. 9'a düştü. Kafasına göre. Aha, 84. Hadi oğlum yapabilirsin. Geldi. 4'e düştü. Hayır. Vallahi oldu. Vallahi oldu ya. Çok iyi bak. Arkadaşlar canlı yayında şu anda 90 FPS'in şu oyun sesini kısalım. Direkt ana sesi kapatalım abi. Nasıl yapıldığını gördük. Gördüğünüz gibi şu an 73'e falan düşüyor ama o normal. Oyunda da düşebilir. Burada hissedilen bir 90 FPS yok ama büyük ölçüde bir kasma sorununu gideriyor arkadaşlar. Evet, 81 FPS 57'ye düştü. Bu tamamen oyunla alakalı. Yani arada düşme olabiliyor maalesef. DHDR'da yaptık. Sizin bilgisayarınız kötüyse akıcı da yapabilirsiniz abi. Bu kadar basitti. Bakıyorum. Tamamdır. 90 FPS'i hallettik. Bu kadar kolaydı aslında. Çok fazla uzatmayacağım. Bir videoya like ve abonelik alırım arkadaşlar.